Söyle bakalım İclal Hanım. Başını ne gibi bir derde soktun da yıllar sonra bu fakirhaneye gelip beni bulacak kadar gözünü kararttın? Bana vereceğin para eyvallah. Değil bu ömrümde, anamın karnından üç defa daha doğsam göreceğim bir para değil. Ama benden istediğin de az buz bir şey değil. Allah yüzüne gülmüş. Hayatını bağışlamış. Dağ gibi kocan, kucağında çocuğun. Söylesene, senin gibi cici bir kadın kocasına neden böyle kötü şeyler yapmak ister?
Kalan yarısını da iş bittikten sonra alacaksın.
Bilmem mi? Hep öyle olur zaten.
Bak, ben bu gece her şey bitsin istiyorum. Ve hiçbir aksilik istemiyorum.
Merak etme İclal Hanım. Gazanfer'in olduğu yerde aksilik olmaz. İclal Hanım, son istediğinden emin misin? Yani teknede kadın da görsem
Ne dediysem o.